Hasan Basri Hazretleri terzi ama günahkar olan bir adama diyor ki tövbe et. Adam da diyor ki son nefesime daha çok var. Son nefesime doğru tövbe ederim. Kaç sene yaşamayı umuyorsun diyor. yirmi sene belki yaşarım diyor adam. Hasan Basri diyor ki farz et ki yirmi sene daha yaşadın. Kaç senedir terzilik yapıyorsun? yirmi senedir diyor. Peki sana son nefesinde bir ceket getirseler dikebilir misin? Diyor ki son nefesimde gücüm olmaz ki nasıl dikeyim? O da diyor ki kırk senedir yaptığını son nefesinde yapamazken kırk senedir yapmadığını son nefesinde nasıl yapabilirsin? kırk senedir defalarca tecrübe etmişsin, kıyafet dikmişsin, defalarca bunu denemişsin ama kırk sene boyunca hiç denemediğin bir şeyi denediğini yapamazken nasıl yapabilirsin? Hani çok güzel bir söz vardır. Zararın neresinden dönülse kârdır. Şeytanın en büyük hilelerinden birisi insana tövbeyi erteletmektir. Belki kabirde yatan çoğu insan aynı böyle tövbeyi erteledi ve ummadığı bir vakitte ahirete gitti. Unutmayın, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz ve nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz diye Peygamberimiz haber veriyor. Hepimiz kendi elimizle cennetimizi veya cehennemimizi inşa ediyoruz. Dönün amellerinize bakın, siz nerenin inşaatını yapıyorsunuz?